Merhaba arkadaşlar, ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem muhabbet işlemidir. Muhabbeti, yani çok olumsuz bir insansanız, insanlarla muhabbet edemiyorsanız bu sizin biraz daha açmak için yapılacak olan bir işlem. Çizgi koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi WhatsApp yazın. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alın ve bu kağıdı cüzdanınıza taşıyın. yirmi gün içinde etkisini göreceksinizdir. Daha güçlü bir şey yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, eğer ki kan rahatsızlıklarınız varsa bunların önünü geçmek için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu yaptığım işlemin ekran görüntüsünü alıp, ekran görüntüsünü aldığınız kağıdın bilgisayar çıktısını alın ve evin etrafında toprağa gömün. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.